Evet arkadaşlar, şimdi size oyunun amacı, temel amacı ve oyunun amacı, temel amacı, pardon, temel amacı ve yani kasma yöntemleri göstereceğim size şimdi. Evet, Almina ben Enes versene şunu bu A D O. Evet arkadaşlar. Ve girdik. Dur bir dakika. Bir tane kilit var. Evet arkadaşlar, kilit istiyoruz. Evet. Şimdi işimizi yapalım. Ne diyelim? Enes. Aa, doğru, burası benim ikinci bölüm. Ne yapalım, ne yapalım? Sallayalım bir şeyler ya. Tamam. Buraya bundan koyalım. Birazcık dirt ekelim. Yani toprak. Ama bizim bir dakika, ilk bir şunları bilerek aldım. Gördüğünüz gibi elmas sıfır. Baştan başlıyorum oyuna. 11, 19. Tamam, oldu. Şimdi dirtleri alalım. Şu kapıları kapatalım. İşte buraları şimdi şunları da atalım. Evet, aldık. Tamam. Bu da burada kalsın. İşte başlıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi kazıyoruz. Efendim. Ya bırak.
Özür diliyorum arkadaşlar, geç kaldım. Evet, buraları kazıyoruz ve tohumlarımızı ekiyoruz. Bakın şimdi 6 elmasım oldu. Bir de oyuna kaydolma yöntemini de göstereceğim birazdan arkadaşlar. Ya da hemen şimdi göstereyim. Bakın arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Tabii Grow ID'niz yok sizin tabii ki de. Buraya giriyorsunuz. Name yazan yere. Burayı boş bırakıyorsunuz. Tik atmıyorsunuz. Gidiyoruz. Dünyamıza da girelim. İşte. Bakın arkadaşlar, şimdi sağ tarafa doğru çevireyim. Buraya basıyoruz. Bakın Get Grow ID It is free yazıyor. Oraya basıyoruz.
When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he took that other girl.
Oyundaki ismimiz ne yazayım ben?
Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not.
Enes. Enes yazayım.
So, like, what do you think? Did you think that girl was pretty?
Olmaz çünkü buraları.
I that girl is
Şifremiz nasıl? 1 2 3 4 5 6.
so short, and that dress is so tacky.
Tekrar istiyor. 1 2 3 4 5 6.
It's not even summer. Why is the DJ playing Summertime Sadness?
E-mail varsa oyun benim olmadığı için sallıyorum.
Can we go see if the
Nasıl yapacağız?
First, let me take a selfie.
Oyun kapanacak tüh. İşte @hotmail'e giriyoruz oraya arkadaşlar. Ne olsun Enes? Ne olsun? YouTube Hello Enes
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with Pixel's Pro or Valencia.
Health. YouTube Health olsun.
I want What should my caption be?
Şimdi 1 2 3 4 5 6.
I will actually
Bir daha deneyelim. 1 2 3 4 5 6.
look at my bitches.
Buraya
#Rage. I only got 10 likes in the last 5 minutes. Do you think I should take it down? Let me take another selfie.
E-mailimizi ben yapamıyorum ben. Kaydolmadığını diyorum. Kabul etmedi. Name ne olsun? Enes 1905 diyelim. Kabul etmediğine. Ne olsun ya? Mike Enes. Mike iki tane E ile Enes. Şuraya kaldım unuttum. Arkadaşlar mecbur buraya da dolduracağız. Ettifan diyorum. Nasıl yapacağız?
Wait, pause. Jason just liked my selfie. What a creep. Is that guy sleeping over there? Yeah, the one next to the girl with no shoes on.
Hotmail.com olmayacak ama deniyoruz.
That's so ratchet. That girl is such a fake model.
Neyse arkadaşlar, burayı da dolduruyorsunuz ama bilgisayardan girerseniz olmuyor.
She definitely got all her Instagram followers. Who goes out on Mondays? Okay, let's go take some shots.
Burayı da dolduruyorsunuz ve otomatikmen çarınıza giriyorsunuz.
Oh no. Ugh, I feel like I'm gonna throw up. Oh wait, never mind. I'm fine. Let's go dance. There's no vodka at this table. Do you know anyone else here? Oh my god, Jason just texted me.
10 dakikada bırakacağım.
Should I go home with him?
51.
I guess I took a good selfie.
Görüşürüz arkadaşlar.
Let me take a selfie.